Herkese iyi günler. Evet, dolar TL'nin seyrine baktığımızda özellikle Merkez Bankası faiz kararı sonrası 2.15'lerden 2.12'lere kadar gelen bir hareket görmüştük. En azından bu hafta biraz daha sakin seyreden bir tablo başlangıcı görüyoruz fiyatların seyrine baktığımızda. Ama burada yine biz 2.12.90 seviyesini oldukça önemsiyoruz. Çünkü bu seviye üzerinde kaldığı müddetçe biraz daha yatay hareket devam edebilir ama 2.12.90'ın aşağı kırılması bu hafta için oldukça önemli olacak. Çünkü aşağıda bu defa tekrar 2.12'lerin kırılması ve dolayısıyla 2.0809'lara gerileme ihtimali gündeme getirecek. Belki bu hafta bu manada önemli olacak. Çünkü yoğun bir veri hafta olması sebebiyle Euro doların dünyadaki seyrinde önemli gelişmeler olacaktır. Biz dolar endeksine baktığımızda doların zayıflama isteğinin devam ettiğini, gelişmekte olan ülke para birimleri karşısında biraz şu ara diyene tepki verse de zayıflama isteğinin Brezilya ile birlikte başladığını görüyoruz. Bizde de hafta ortasında itibaren biz bir gerileme olabileceğini, TL'nin değerlenme isteğinin artabileceğini söyleyebiliriz. Genel yapı itibariyle baktığımızda dolar TL'nin 2.15 altında kaldığı müddetçe aşağıda 2.09'ları ve daha aşağıya deneme isteği giderek artacaktır. Genel yapı itibariyle baktığımızda zaten 2.39'dan başlayan düşüş trendi içinde olması sebebiyle zaman zaman dipler ve bu diplerden gelen tepkilerin normal olabileceğini sık sık dile getirmiştik. Biz yine de bu süreç içinde yükselişlerin satış fırsatı olma isteği şeklinde devam edebileceğini söyleyebiliriz. Herkese iyi günler.